Senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedhahların olacaktır. Olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. İçinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç Türk istiklalini, Türk cumhuriyetini ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel
Cananı bütün varımı alsın da hüda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun sen
mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Edebilirler. Millet, fakr-ı zaruret
sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin.
Köylüler böyle diyorlar. Yatsıları nal sesleri duyulur mu orası bilinmiyor. Tıhas'ta bir kanıya dokunmasıyla Konak Belediye Başkanım Sayın Hakan Tartan yurt dışında olduğu için katılamadı.
O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir. O benim milletimindir. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden